Eyüp! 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 Yine yemek buldun değil mi sen bir yerlerde? Çamurun ortasında bıraktın gittin beni. He? Duyuyorsun değil mi köpeklerin avlamalarını? Kurda kuşa yemek çektin beni. Çamurların ortasında bıraktın. Ah. Uş. Kolay gelsin. Yukarıdan gökten adam iniyor, istifini bozmuyorsun be. Hoş geldin. Süpermen gelse umurun değil yani. Yeşil adam gelse temizlik yapmaya hiç umurun değil senin. Lütfen oturunuz, istirahat buyurunuz.
Özür dilerim. Buyurun, hoş geldin.
Estağfurullah. Anam, şuradan te tepene arkadan adam indi.
Buyurun. Anneciğim. Ha, gör.
İstifini geri dönüp bir bak merak bile etmedin ya.
Duyu. Kulağım duymadı yavrum. Kulağım.
Böyle ses çıktı, onu da mı duymadın?
O zaman kalktım galiba pekmezimin altına bakıyordum ya.
O kadar mı önemli pekmezin yani?
E tabi yanı verirse yandına inmez o acı.
Öyle mi?
Tabii yavrum.
İsminizi bir de bağışlarsanız annem.
Türkan Asırcı.
İsminizi sevsinler sizin.
Özür dilerim, buyurun. Sağ ol.
Özür dileyecek bir şey yok. Yan yana Türkan Şoray oluyoruz da biz hafiften.
E ben, ben ilkokul değilim, ben öyle acemin o kadar değiştirebiliyorsun yavrum.
Neyi demiştir onu anlamıyorum ki.
A, ha, ben ilkokul gitmedim.
E gitmedi ne olacak canım?
Ya, e, bil, konuşmalarım düzgün değil.
Tamam da nice okuma yazma bilmeyenlerin üniversite mezunlarını cebinden çıkardığını gördük biz.
O kadar iki akıya çok gittim de. Yavrum iki tane oğlan okuttum ben. Birini makine mühendisi ettim, birini avukat ettim.
Maşallah.
Ben bu elimin kirinden bitmez ettim, bağlar işi gittim de. Öyle okuttum o oğlanlara.
Helal.
Ya.
Helal olsun.
Ha.
Evlendirdin bir de onları.
Teşekkür ederim. Evlendirdim, birini evlendirdim doktorla hem ayrıldı ne edin? Ayrıldı, gelinim çok iyiydi. İkinci oğlumu da evlendirdim. Şimdi onlar geçiniyor yuvasında.
Gelinler kadir kıymet biliyor mu bari?
Çok şükür.
Yani kaynanaları pekmez pişirmiş, çocuklarını okutmuş.
Ben torun ve şey çocuğumuzun yanında gitti, kız kardeşim çocuğun yanında ta Tokat gittim ben sizler.
Sizin haberiniz yok muydu?
Yok.
Doktoru, doktor, doktor hanımla boşandığından?
Yok.
Hemen duyar duymaz. Aa boşanmış. Dedikodu kumkumaları.
Gelinim çok iyiydi. Yavrum gelinim çok iyiydi. Hala da üzülüyorsun gelinime.
Belki barışırlar be annem.
Nereden barışacaklar? Yok, barışmazlar.
Canım sen aracı olsaydın.
Ne? O, e, onlar bir avukat, biri doktor. Bir avukat, biri doktor. Ben onlara ne, acemi insan ne diyebilirim ben onlara?
Nasıl avukatla doktor geçinemez mi?
E ne bileyim geçinmediler. İki üç sene anlaştılar, geçinmediler.
Sen mi karıştın yoksa onların arasına?
Aa, ben o İzmir'de, ben Sarıgöl'de, Manisa'da oturuyorum yavrum.
Tamam.
Sen müdahale etmedin yani.
Müdahale etmedim. <laughs> Bu üzüm pekmez yavrum.
Ne pekmezi bu?
Aha biz böyle ha.
Üzüm pekmezi.
Çiğne.
Nasıl yapılıyor bu?
Biz buna bağdan keser geliriz. Yıkarız. Balgamlarını ayıklarız. Yıkadık mı ondan sonra katarız torbaya, çiğneriz. Kazanı kestiririz daha bu kazanda.
Nasıl çiğniyorsunuz?
Böyle çiğneriz. Böyle çiğneriz torbanın içinde.
Nasıl nasıl?
Böyle senin oradan atladığın gibi. <laughs> Senin oradan atladığın gibi çiğniyoruz biz ona. Çiğnediğim mi o kazanı katıyoruz, kaynatıyoruz, kestiriyoruz. Böyle tavaya katıyoruz, pekmez ediyoruz biz bunu yavrum.
Bu ne kadar kaynayacak böyle Türkan anne?
Yavrum bu şey olur böyle biz bunu bakarız, böyle bakarız. Tabağa katarız böyle deneşi sana. O zaman şey deriz. Bir bir yakı akmaz sana pekmez olmuştur.
İçinde sadece bunun üzüm suyu mu var?
Evet.
Başka hiçbir şey yok.
İç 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 iç.
Öyle şekerdir bilmem nedir katkı mı hiçbir şey yok.
Aa, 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 yok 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 yok.
Ne faydası var bu üzüm pekmezinin?
Biz bütün çocuklarımızı içiriyoruz. Biz nerede bulalım şunu buna? Bunu içiriyoruz. Çocuklarımızı yediriyoruz. Kompost ediyoruz. Pekmezi şey kurabiye ediyoruz bir şeyler pekmezden. Şeker nerede bulacağız biz? Şeker nerede bulacağız?
Faydası ne?
<laughs> Ha?
Ne faydası var?
E, çocuklarımız hasta olmuyor.
Olmuyorlar.
Tabii ben bir fakir çocuğu büyüttüm ben ya. <laughs> Hiç korkma.
Yok.
Çocuklarımı... Efendim? E, canım.
Muhtar mı o hanım?
Muhtar.
Hanım hanım. Sen sana soru sorulduğu zaman ne cevap vereceğini düşün. Başkasına soru sorulduğu zaman ne cevap vermesi gerektiğini yandan fısıldama. Avukat ayrılmış doktor hanımıyla, onu da öğrendin ya, coştunuz iyice siz.
Böyle.
Adam sağ mı?
Nerede adam? Ayrıldım gitti şimdi. Eğlen adama, adam oğlanla benim yanımda.
Anasına bak, oğluna şaşma.
Kızına bak.
Yok yok kızı değil.
Ha?
Ee, siz ne zaman ayrıldınız?
Sen yavrum, benim oğlum.
Kız Türkan kocasından ayrılmış kız. Ayrılmış ayrılmış. Vay be haber. Niye ayrıldınız? Hayırdır?
İyi koyuyor üstüme de adam.
Seni istemedi.
Beğenmedi beni.
Beğenmedi seni.
<laughs> Beğenmedi.
Neyini beğenmedi?
Bilmem, bilmem.
İki çocuğun üzerine bıraktı seni.
Beğenmedi, at, bıraktı beni.
Başka bir hanıma mı gitti?
Sonra evlendi. Gitmedi, gitmedi, sonra evlendi.
Niye geçinemiyordunuz canım?
Daha ne? Geçinmedik ben. Benim çocuklarım bir dört yaşında, ben genç kaldım adamdan. Böyle hep çocuklarımın kanadımın altını büyüttüm.
Kavga mı ediyordunuz siz adamla?
Dövmedi, kavga etmedi, bir istemedi işte.
Hayır, neyini istemedi canım? Vardır bir sebep.
Ne bileyim ben. Sebebi yok, istemedi. <laughs>
Niye ayrılmışlar dedim.
Sevmedi abicim.
Sevmedi.
He. Baş...
Adamın aşkı bitti Türkan Hanım'a.
Bitti. He, Türkan Hanım adamın aşkı bitti. İki kızan verdi. Adam gitti başkasının evlendi. Alamadı.
Başka bir hanım mı girdi araya yani?
Başka hanım girdi.
E, Türkan Hanım'ın haberi var mı bundan?
E ne, boşandı kalan Türkan Hanım haber olsun ne haber olmasın ne?
Doğru. Söyleyelim bari, o kadar sene geçmiş. Artık bunu taşıyabilir, bununla yaşayabilir.
Her şey bilir.
Senin adamın sana aşkı bitmiş.
Bitmiş.
Sevdası bitmiş sana.
Ben de zevdası bitmiş canım. Ne?
Sonra başka bir hanıma gitmiş.
He.
Benden duymuş olma da.
Yok. <laughs> Sen de benden duymuş olma. <laughs>
Siz ne pişiriyorsunuz?
Sağan çorbası.
İsim efendim sizin?
Kadın yoldaş.
Kadın.
Evet. Kadın yoldaş.
E nasıl çağırıyorlar sizi? Kadın kadın diye mi?
E kadın kadın çağırıyorlar. Kadın yoldaş.
Siz burada mı oturuyorsunuz siz de?
Burada oturuyoruz.
Komşularla mı toplaştınız böyle?
Evet.
Türkan Hanım'ın komşusunuz.
Ko evet, Türkan Hanım'ın komşusuyum, arkadaşıyım.
E canım bu adama biraz sizin beyinizle bir e, öğüt verseydi, iki tane çocuğum var.
Abicim benim beyim, ben yirmi yaşındayken öldü. Ben Türkan Hanım'ın beyini tanımıyorum. Boşanmış.
Sen yirmi yaşındayken kaybettin adamı.
Ha, kaybettim adamı.
Evlenmedin mi bir daha?
Evlenmedim.
Neden?
E, evlenmedim. Bir tane kızım var, evlenmedim. Öldü beyim, evlenmedim.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Siz iki kadın, çocukları tek başına.
Tek başına bir kızım var, gelin ettim. Kızım da geçirmedi, kocası kaçtı başkalarıyla.
Kime yapıyorsun bunu?
Bunu işte misafirler yiyecek.
Kalbimi kırıyorsun ama.
Hayır, sen diyeceksin.
Sen de yiyeceksin deyip öyle bana üçüncü sınıf muamele yapma.
Hayır, sen, seni pişiyor bu.
Senin için ya. Sana pişirdim yavrum diyeceksin.
Tabii. Yavrucuğum seni pişiriyor sen çorbası.
Bak damadın muamelesi yapma bana. Her ara, her, her olan damat değildir.
Hayır abicim, seni pişiyor oğlum, bu pişiyor.
Damadın gibi değildir. Teşekkür ederim.
Ha, seni katıcı turşusu var kıyında, her şeysi var.
Turşuyu da sen bastın.
Ha ya.
Ne turşusu?
Biber, her şey, ha bak, ha, ha, bak her şey. Bak hepsi var. Ha. Ha bak o hası var bak. Ha. Ha, mis gibi.
Şu sarma işini bir halledelim.
Ha, sarmışım.
Çorbadan başlayacağız artık.
Tamam.
Pekmezi en sonunda mı yiyoruz Türkan Sultan?
Üstünü dağılısı. Dağılısı üstü tabii evet.
Dağlısı o.
Ya
Peynirle yenir bu. Biz bunu evvelden önün tarhana çorbasını yeriz. Ardından pekmezle peynir yeriz.
çay bilmiyorduk.
Çay görmedik biz, çay bilmiyoruz.
Çay bilmiyorduk.
Çayı beş on senedir biliyoruz.
Ses tellerine iyi geliyor herhalde bu.
<laughs>
Maşallah hem Türkan Hanım'da da hem sende de ses maşallah maşallah.
Maşallahımız var bizim yavrum, maşallahımız var.
Ha ya.
Allah kolaylık versin.
Amin, amin. Hadi bakalım. Anlatacağım.
Of.
Amma havadis edindik biz ya. Kolay gelsin. Muhtar Hanım.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Siz de iyisiniz.
Allah'a şükür. İsminizi bağışlarsanız.
Emine Orhan.
Emine Hanımefendi.
Evet.
Anladığım kadarıyla yaprak sarması sarıyorsunuz.
Evet, yaprak sarıyoruz.
Şimdi bu yaprak deyince benim aklıma Tokat Erbaa geliyor.
Evet.
Memleketin en iyi yaprağının Tokat yaprağı olduğunu söylerler.
Ama bizim, evet bizim Manis, evet Manisa'mızın bağı, üzümü meşhurdur.
Manisa'da da gördük şimdi yaprak ama üzüm var ya.
Yaprağımız taze taze güzel olur.
Yani bu yaprak, Manisa yaprağı, Tokat yaprağından daha mı iyidir?
Evet. Daha iyidir. Daha lezzetli. Biz tazesinden atlarız kendi elimizden. Ha. Taze, çok sularız bağlarımız, onun için taze taze yapraklarımız olur.
Tokatlılar diyorlar ki hayır diyorlar. En iyi şey bizde diyorlar.
Herkes memleketini öve.
Yaprak bizde.
En iyi yaprak Sarıgöl.
En iyi memleket Sarıgöl'dedir. Manisa'da Sarıgöl'ünde.
Buyurun efendim.
Çünkü bu kılsızdır. Onların yaprakları tüylü olur.
Kimin yaprakları tüylü oluyor?
Tokatlıların yaprakları.
Ee, bir tane Tokatlı var aramızda, ben hatırlatayım da.
Olabilir.
İddialısınız yani.
Evet, iddialıyız.
En iyi yaprak Sarıgöl yaprağı.
En iyi, evet. Çünkü tüysüzdür ve tazedir.
Yaprağın tüylüsü olur muymuş canım?
Olur. Çünkü o çekirdekli üzümden olur. Tüylü olur yaprakları.
Bu tüysüz.
Bu tüysüzdür.
Oldu.
İsminizi bağışlarsanız.
Ayşe Baydar.
Ayşe Baydar.
Baydar.
Bazı yerlerde hanımların lakapları olur.
Evet. Sicim Ayşe benim de ablam. Yemekçiyim ben de. Düğün yemeklerine gidiyorum.
Sicim Ayşe.
Evet Sicim Ayşe. Dedim yediden yetmişe herkes biliyor ablam.
Özür dileyerek ablacığım, bir saniye ayağa kalkabilir misiniz acaba?
Evet buyurun. Evet efendim manken gibiyim ablam zaten.
Çünkü
Ayağım topal yalnız zor kalkıyorum. Ha, buyur.
estağfurullah.
Buyurun efendim. Buyurun.
Ya Ayşe abla, e, kusura bakma da bak terbiyesizlik olarak algılamazsan, hafiflik olarak al...
Efendim canım. Ha, rica ederim. Buyurun. Yok, ha, yok rica ederim. Evet.
Ya senin neren sicim Ayşe, Ayşe abla ya?
Sicim gibiyim efendim. Buyurun. Sicim ip gibi.
Şimdi
Ay. Balkonsuz ev benzer ablam.
ha ha ha!
Göbek dedin böyle olur. Bu göbek olmadı mı balkonsuz ev benzer ablacığım.
Kadında acık göbek olacak.
Evet göbek. Biraz da kalça. Yemeğin salçalısı hanımın.
Çok mu seviyorsunuz kocanızı?
Otur. Vallahi çok seviyoruz.
Fahri abi.
Bak inan ki bak soğuma. Önce kocam sonra çoluğum çocuğum anam. Önce kocam. Dünya bir tarafa kocam bir tarafa.
O kadar aşık oldun yani.
Vallahi öyle. Gülüm diye bayılırım ağaçtan. Onu gördüm mü küp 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 kalbim atıyor. Mahalle bir aydınlık veriyor. iki yüz elli bir şeylik ampul gibi bir parlaklık veriliyor mahalle ağaçta görünce kocama. O kadar seviyorum.
Adam sokağın başında görülünce
Vallahi kaç kilometrede olursan olsun. Gülüm geliyor derim hemen ayağa kalkarım balkonda. Vallahi billahi sorabilirsiniz. yediden yetmiş bayılırım.
balkonlarda mı bekliyorsunuz adamı?
Bak bekleyin ablam sen bir gör.
on beş yaşındaymış gibi benim yanımda adam, ben de öyleyim.
Çok mu yakışıklı?
Aa, artist mi artist? Bayılır. Ben onu bayılırım, o beni bayılır. Çok güzeldir.
Artistlerden kime benziyor efendim?
Vallahi sizi benziyor diyeyim bari. Heh, vallahi çok güzel, çok güzel yavrum.
Ee, e,
Benim gözüm de öyle, kalbim de öyle. Heh.
ha, hakikaten yakışıklı adammış canım yani öyle.
Aa, bamba seçtim de aldım yavrum ya. Gelişi güzel almadım çocuğum.
Nasıl bunlar pazarda mı satılıyor ya?
Aa, ben Kayseri'den getirdim ya, kaptım. Hem memur.
Efendim Kayseri'de koca pazarı varmış eskiden.
Evet efendim, evet.
Peki efendim, e, Sicim, Sicim Ayşe Hanım efendim.
Sorma. Evet.
Kocayı ele avuca, avucunun içine almanın sırları nedir?
Evet.
Formülleri nedir?
Ben vallahi bak gelirken kapıyı aç geliyorum karşı. Hoş geldin kocacığım, nasılsın? Günün bugün ne, nasıl geçti?
Bir, bir, adam eve geldiğinde ve bir kapıda karşılanacak.
Evet. Hemen bir öperin yavrum.
Öf.
Hoş geldin hayatım canım. Günün nasıl geçti? Bak vallahi billahi böyledir. Giderken hayırlı işler, iyi günler, güle güle.
Gene öpeceğiz değil mi?
Öperin gönderin. Böyle.
Ses çıkacak mı öperken?
Aa, onu sorma gari. Kalpti başı küt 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 küt. Beyimin yaşı altmış bir, benim yaşım elli bir. Bugün evlenmiş gibiyiz. Vallahi sorabilirsin her tarafa.
Nedir bunun formülü?
Ama bilmiyorum, gençimiz bu kadar mutluluk görmemişiz herhalde. Şimdi bayılıyoruz birbirimize. Yarım saat geç gelsin gayet vallahi uyku tutmuyor. Gözüm yolda, beyim gelecekti. O geldi mi dünya benim oluyor, rahatlıyorum. Böyle bir huyum var. Çok seviyor yavrum. Ne diye? Allah'ım gari ölümün falan vermesin, ayırmasın bizi yavrum.
Allah mutluluk versin. Bamafi yakışıklı adammış. Madem hafif bizi andırıyor.
Aa, benim gayet gözümde güzel yavrum, çok güzel. Vallahi elin güzel, ben faydam vallahi.
Canım e, kuzguna bile yavrusu şahan gibidir.
E tabi tabi yavrum, aa, sen ne diyorsun?
Peki bunu sarmanın incelikleri kim? En iyi kim sarıyor?
Arkadaşım.
Annem.
Hepimiz güzel sar.
En iyi kim?
En iyi ne bileyim gençler daha güzel.
Hepsini yapıyorlar.
Bütün parmaklar sizi işaret etti.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz Sarıgöl'ümüze.
Hoş bulduk.
Ee, Sarıgöl'ümüzün üzümünün yaprakları, bağların, evet, çekirdeksiz üzümün tüysüz yaprağı.
Çekirdeksiz üzümünün tüysüz yaprağı. Demek ki Sarıgöl yaprağını görürseniz başkası kapmadan hemen almanız gerekiyor.
Evet. Zaten dışarıya da gönderiyoruz.
Dışarıya.
Toplanıyor, evet, kasalanıyor, gönderiliyor. Dışarıdaki pazarlarda gördüğünüz belki Sarıgöl'ün bağlarından elde edilmiş bağ, bağ yapraklarıdır yani.
Peki efendim. En ince, en böyle e, ağza layık nasıl sarılır sarma?
Saralım mı?
Bir anlatın bir de.
Saralım. Önce anlatalım. Bağ yapraklarımızı yazdan en tazesini toplayıp ilk...
Yok yok, yaprak önümüzde.
Ha, tamam, oradan.
Buradan anlat.
Peki, e, yaprağımızı hafif haşlıyoruz, salamura yaprak. E, içini hazırlamak için soğan, yağ önce kavrulur, ıslatılmış pirinç konulur, salçası. Yani bütün hanımlar bilir aslında da ben bir daha tekrarlayayım.
Yok, önemli olan ince sarması, sarmayı becerebilmek.
Evet.
Makinaları bile çıkmış bunların.
Yok, mak- makineden daha güzel sararız canım.
Sarma makinaları.
Makine bu kadar ince sarmıyor.
Ben de öyle düşünüyorum. Hiçbir makine bir hanım elinin verdiği estetiği veremez.
Saralım. Baharatlı içimizi koyalım.
Efendim bu ağzımıza layık.
Afiyet
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.
olsun, bal şeker olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.